Uzun zaman sonra. Yani uzun zaman değil de. Kaç gün geçti? Pazar, cumartesi, cuma, perşembe. Kaç gün? Lan saymadım ya ne her neyse. Uzun zaman sonra video yine bir video kadar karşınızdayız. Evet, karşınızdayız. Neden misin? Neden atmadım ben videoyu? Depremden dolayı olabilir mi? Evet. Deprem oldu arkadaşlar. Kaç büyüklüğündeydi? 6.2 miydi lan, neyse. O kadar İstanbul'da deprem oldu. Benim evim de sarsıldı arkadaşlar maalesef. Ama korkacak bir şey yok ama arkadaşlar. Kimse ölmediğine göre herkese geçmiş olsunlarımı dinliyorum ve yeniden buradan devam edeceğiz. Video atamadığım için üzgünüm arkadaşlar. Sana hep toplulukta falan söyledim. Hep deprem olduğu için arkadaşlar, neyse. Neyse, hepinize merhaba arkadaşlar. Hepinizi yineden bir dakika ağzımı kaçtı. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yine bir oyun videosu çekiyoruz ve bu arkadaşlar Backrooms. Bu sefer Backrooms'un oyunu oynayacağız. Roblox'ta falan değil arkadaşlar. Neyse. Tek bir şey, abone, like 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 like, zil zil zil. Bu ne? Ana para da kazanıyoruz. Bu nasıl bir şey oğlum? Ben hep böyle maceralı bir şey oynamak istiyorum. Neyse, biz başlayalım arkadaşlar. Şimdi play tıklıyorum arkadaşlar. Bu nasıl bir oyun bilmiyorum. Play Store'dan yükledim bu arada. Google'dan falan yükledim. Oo, bu ne? Oo, güçler var. Benim ikisi param var. Kullansam mı? Speed direkt. Direkt speed bence. Canavarlardan kaçayım bari. 100 bir şey kaldı. Ona da stealth ne? Görmek mi? Bat hiçbir şey bilmiyorum ben bu arada. Güç var. Güç neyle kalan dövüşecek miyiz? Bu arada dövüşelim be. Dövüşürüz belki. Neyse, biz devam edelim arkadaşlar. Backrooms oynuyoruz. Ya yeter, reklam çıkması sıkıntı ya. Şöyle ciddi bir oyun oynuyoruz. Backrooms oynuyoruz arkadaşım. Niye İngilizce yazıyor? Şimdi böyle bir şeyler bir şeyler diyor. İlk böyle bir sürü leveller var galiba. Neyse, Pro Glory'den başlayalım bari. He, zorluk da seçebiliyoruz bu arada şu an. Direkt normal varsa ne yapacağım? Evet, normal. Ghost. Hard. Yani o düşmanlar varmış. Neyse, direkt normal yapalım. Kolay yok ki. Ghost ne? Anlamadım ki, neyse biz normal yapalım bari. Normal bir başlayalım. Nasıl bu oyun acaba? Backrooms oyunu. Backrooms'a bayılırım ben bak. Yıllardır Backrooms'u seviyorum ben. Benim bir şey sevmeme engel olamaz. Hadi başlayalım. Backrooms Descent. Türkçesini bilmiyorum. Descent'in. Yani Backrooms'un Türkçesini biliyorum yani. Arka odalar. Ne oluyor? Ne oluyor lan? Ana uyanıyoruz. Hikaye mi da galiba? Bu envanter mi? Oğlum o ses ne lan öyle? Oha. Woo! İşte şöyle oyun istiyorum. Ne oldu lan? Bir ses diyorum ben. Ana o ne lan öyle? Ay, canavar mı? Hı! Yok lan, bebekmiş. Aa, bu ne biçim bebekten sesi çok korkunç. Ne yapacağım şimdi? Tuttum. Meyve ışığı olsa mini mini mini. Ay, bebek ağlıyormuş, bizim bebeğimiz varmış. Ben anne miyim neyim oğlum ben, babayım mı? Annen nerede senin? Ay yerim ben bunun tipini. Ya da hemen boş ver. Ben gidiyorum. Arkadaş kafam çok sallanıyor ya. Mutfağa git diyor. Kitchen diyor. Dur lan. Yatakta biri var. Lan bu kadınmış. Aa! Lan kadın niye ayakkabı yatıyor? Aa, daha fazla edemeyeceğim. Ben öyle biri değilim. Ne oldu lan, bir de televizyon açık bırakmışız. Neyse biz gidelim ve şöyle gidelim de. Abi ne oluyor lan? Ana düştük, direkt başlıyoruz. <laughs> Oha bak, ben direkt tahmin edeyim bu arada. Şu an yani direkt galiba oyunu çözdüm ben. Ya biz kesin rüya görüyoruz. Oyunun sonunda işte rüya olduğunu anlayacağız ve yine reklam çıktı. Ya çıkma artık, reklam çıkma. Ne oldu lan abi, Backrooms'a düştük. Mutfağa gidiyordum ben. Sesi biraz açacağım lan. Adamın konuşması vardı biraz.
Şimdi ne oluyor? Bir şeyler de anlayamadım. Neyse. Oğlum ne oluyor? Oyun bu kadar kasacak mı illa? Ben yani Roblox'u kasar da ben. Ne oluyor lan? Oğlum ne oluyor lan? Niye duman çıktı? <laughs> Aa, duman çıktı. <laughs> Burada bir şey var. Ya kafam çok sallanıyor. Hiç alışık olmadım ki. Oo, kan var. Kim öldü acaba burada? Allah Allah. El feneri var. El feneri. Oo, gözüm gitti. Neyse, şimdi bunun enerjisi falan var. Hiç kullanmayayım. Neyse biz başlayalım. İlk defa Backrooms oynuyorum yani, böyle ayrı bir oyun, hep Roblox oynardım ya. Neyse, nereden gidelim? Kan var burada. Backrooms. Burada bir şey yazıyor, bir dakika, ne yazıyor? Exit diyor. Tamam, yine exit. Her Backrooms'ta exit yazarsa normal yani. Exit. Böyle level level olacak galiba. Canavar bizi kovalayacak mı? Koşma da var bak. Koş. Ha, iyi, enerjimiz yenileniyormuş. Yani yenilenmezse ne diyeyim yani. Oğlum arkada bir backroom sesi var. Backrooms. Arka odalar. Biz şu an arka odalardayız yani, bizim evimizin arka odalarındayız. Şaka yapıyorum bu arada. E fenerim falan var da. Neyse. O ne öyle? O ne, orada bir şey var. Telefon mu o, ne oğlum öyle? Direkt ölmen değil mi? Bu Nextbot mu? Merhaba. Merhaba. Ne oluyor lan? Ha, bu tamamen Nextbot değilmiş. Bu polis arabanın burada ne işisi var? Ne oluyor oğlum? Bir ses geliyor. Ah, jumpscare yoktur umarım. Jumpscare istemem biliyorsunuz. Ne oluyor lan? Böyle niye sesler geliyor? Abi kafam çok çevrili, alışık değilim. Bak şöyle bir çevireyim hemen. Oo, bura bayağı karanlıkmış. Bir el feneri yakalım artık. Oo, el feneri bayağı iyi. Bak şöyle kaliteli oyun istiyorum işte. Merhaba. Merhaba. Bu arada bu oyun kaç megabayttı lan? 100, 200, neredeyse 200 megabayt bu oyun. Bu oyunda ne olabilir ki? Merhaba. Neyse, el feneri kullanmayayım. Enerjim gidiyor bak. Pili falan bulabilir miyiz acaba? Onu merak ediyorum. Kafam çok sallanıyor. Ya yeter ya. Ha. Onun böyle dumanlar çıkıyor lan, ne oluyor? Anlamadım, canavar varmış bu arada bu oyunda, öyle diyorlar da. Sana oyunun başını diyor zaten şey, düşmanlar falan diyor. Kaçacağız biz kasım. Kasım diyorum kesin. Kasım, aa benim doğum günüm. Ama doğum günüm o yılın sonu. Backrooms lan, yine aynı yere geldim. Kafayı yiyeceğim, imdat. Şuraya gittim mi ben? Gitmedim de orada yol yok. Yol yok. Bana yol lazım. Şuraya gideyim bir de, kafam sallanma. Burada bir şey var mı? Abi ben burada kaldım da ne yapacağım ben? Ben mi yoksa bir yere gidemiyorum? İmdat! Backrooms'a kaldım. Sadece bir çocuğuma şey yemek getirecektim. Acıkmış ki çocuğum ya. Şu an ne kadar, kim bilir ne kadar ağlıyordur. Hayır, benim karım da uyanmıyor ki. Oğlum ben ne yapacağım? Ben şuradan nereden gitmiştim? Şuradan gitmiştim, evet, buradan gitmiştim. O zaman şuradan gidelim. Burada yol yok. Ben nereye gideceğim abi? Hep aynı yere mi gideceğim? Tamam, bence benim görmediğim bir yer var.
İmdat. Evrilme var bu arada. O evrilebiliyoruz. Evrilme varsa evrilmeli bir yer var. Bak şuradaki arabayı görünce ödüm kopuyor. Sanki Nextbot'muş gibi. Ama oyunda Nextbot olamaz. Bu havalandırma niye böyle diğerleri göre bir tuhaf görünüyor? Açabilir miyiz? Allah Allah. Oo, benim vücudum var, yeni gördüm. Of, şu vücudu bak. Neyse. Biz nerede gidelim? Şuradan gidelim mi? Bura bayağı karanlık. Ya ben ne yapacağım bu oyunda? Ben bu oyunu çözemedim ki. Bir oyunda çıkış kapısı falan var mı? İmdat! Bura mahsur kaldım. Hemen önüme canavar çıkar diye korkuyorum zaten. Ya bak hala ses geliyor. Warp. Oğlum canavarın sesi mi o? Ne oluyor lan? Abi polis abi iyice ben gelelim. Ha burada yol varmış. Abi ses geliyor. Lan bu ne oğlum? Bu ne oğlum? Lan önüne geçti. Lan bu ne oğlum canavar? Lan bu ne oğlum? Lan canım gitti. Aa, canavar yiyor. İmdat. Kaç. Kaç. Nerede? Nerede? Lan geliyor bu ne oğlum? 1 milyon tane canavar geliyor. İmdat. İmdat. Enerjim bitiyor bana, ayva yedik. Lan benim enerjim falan yok mu? Hiçbir şey yok. Lan durdum ben, niye durdum? Ah, ah, dibimde, arkama bakmak istemiyorum. Şu an dibimdeler. Nerede? Aa, gitmişler. Bekle, sakin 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 kardeşler. Geliyor lan bunlar. Hadi geliyorlar mı? Gelme lütfen gelme, bak şu an enerjim bitti bak. Ne oluyor lan? Abi burası ne böyle? Bildiğin şu an büyük bir kavşağa girdik. Ah da sakin. Canım bayağı gitti. Şu reklamlarda canımızı doldurabilirmişiz ama hiç uğraşmak istemiyorum. Ya bir canım ne zaman dolacak mı kendiliğinden <laughs> yoksa böyle kalacağız mı? Ay! Lan o yerdeki şeyi gördüm ya, önünden geçtim valla, öyle stres yaptım ki ben. Umarım gelmiyorlardır bak. Benim iyileşmem lazım ya. Ne yapmam lazım? Reklam var. Şu reklamı izleyeyim ben arkadaşlar. Bir dakika ya. Valla izleyeyim. Devam ediyoruz arkadaşlar. Abi izlediğim reklam biraz saçmaydı lan. Gidiyorlar yapay zekayla böyle sanki gerçekmiş gibi böyle bir şey yapıyorlar da. Oh. Oğlum çok korktum lan. O yerde duran şey ödüm kopardı. Bu ne lan böyle? Asansör. Aa gidiyorum galiba bu sefer. Gidiyorum. Aa gittim. Sonunda gittim şu lanet yerden. Oh. Umarım kapı açılır olmaz, bir canavar üzerime atlamaz. Lan abi ne oldu lan az önce? İki tane canavar geliyor bu arada. Bir yerdeki o sürtünen şey beni çok korkuttu. <laughs> Bir de o galiba o siyah reis. Böyle robota benzeyen reis. İyi canımı doldurdum vallahi reklamda ama. Aa Pull Rooms. Aa Pull Rooms evet. İşte istediğim şey. Oğlum bunun bayağı uzun mu lan bu oyun? Bu oyunun hikayesi var, onu biliyorum bu arada. Reklam olmasaydı şu an ölmüştüm. Ya yeter yine mi ya?
Bu ne mesela abi, bu ne ya? Ya gidiyor anime küsü küsü çıldıracağım ya. Devam edelim biz. Nerede? Ne haber? Merhaba, oyun kasma. Kafam çok seviliyor. Hadi açıldı. Oh. Pool rooms. Pool rooms. Ne oluyor? Aa, burada biri var. Lan burada biri var. Bu adam yaşıyor. Bu ne oğlum, adam şey zenci. Açtım. Ne oldu? A'dan okuyacağız. Oy, sonunda biri var ya. Dur, adamın suratına bakamıyorum ben. Jamal Seven in place. Biz bunu tanıyor muyuz? Jamal diyoruz. Your wife, Amy, mini mini mini. Ya böyle konuşma oyunlar çok sıkıcı ya. Ben direkt pool rooms'u dolaşmak istiyorum. Family ha. Evet, peki sen endişelenmene gerek yok. Bir şeyler diyorlar. Jealous. Utanma. Hadi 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 ama adamım. Mini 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 mini. Yeter. Looks I don't work. Bear, bear. Ah, adam oturdu. Bu adam kim lan şimdi? Hiçbir şey anlamadım ki. Woo. İniyorum. Burada da canavar olamaz yani oğlum, bu Pool Rooms'ta hiç canavar olur mu onu bilmiyorum ki. Shrek falan var galiba. Oh. Şöyle kaliteli oyun istiyorum işte. Pool Rooms. Niye bizim yukarı açık? Oha, şunun oğlum gökyüzüne bak. Oh. Bol bol sular var burada, biliyor musunuz? Bu ne? Dört tane şunları çevir diyor. Aynı ya abi, Roblox'ta bunu oynamıştım. Ana, şuraya gidebiliyor muyuz? Ana. Ana, gidebiliyoruz. Atlasam bir şey olur mu lan? Bence direkt ölürüm vallahi. Şimdi oyun yeniden başlayayım. Gerek yok. Benim şeyi bulmam lazım diyor. Beni başka yere yönlendiriyordu az önce. Ona gireyim bari. Şuradan gidelim. İşte tamam, şimdi dört tane van'ı çevirecekmişim. Van mı ne işte. Su. Lan düştüm. Ha tamam. Kıyafetim ıslandı ya. Ha, bir tane daha var. He, öğretiyor şu an. Tamam, ben anladım ya. Sen niye bana öğretiyorsun? Evet, tamam oldu. Bu canavar kovalamaz önce. Abi şu suyun gerçekliğine bak. Şöyle işte kaliteli oyunlar istiyorum. Oyun fena değil aslında. Aa, su akıyor. Lan üzerime niye yakılmıyor bu? Neyse, boşver. Tamam, oradan devam et işte diyor. Tamam, anladım ben. Ben bu oyunu anladım. Tamam, görevler yapacağız işte. Ama görevler sevmem. Şöyle şuraya bakacağım. Suya atlayınca ölürüm kesin. Onu biliyorum. Neyse, gidelim biz, devam edelim. Şu şeyleri çevirmemiz lazım. Bulabilirsem. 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 Hap hap hap. Şuradan gidelim de. Oğlum çok merak ettim. Atlasam nasıl olur acaba? Direkt öleceğiz ama onu biliyorum da kesin öyledir. <laughs> Kesin. Boş ver Serkan, biz devam edelim. Hiç öyle işe karışmayalım bence. La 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 sarımsak döveri. Burası ne? Uuu, bayağı büyük bir şey var lan burada. Abo, hem de çok büyük. Abo, benim derinlik korkum yok aslında ama çok fazla derin burası. O bir tane daha var, bir tane daha var galiba, var mı? O ne lan? Çizmişler yani, tam anladık ya. Çizdin, oraya git diyor. Umarım beni kandırmıyorsun. Canavar şimdi orada pusmuştur beni. Kesin öyledir bu arada. Bakayım. Çok hızlı gidiyorum, hayır. Şuradan git diyor. Şuradan git diyor. Abi karar ver artık ya. Bence en uzun yol her zaman doğrudur. En uzun yola gidiyorum. Bir yanlışmış. La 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 lay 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 la la lay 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 la la lay lay lay. Ya ben bu oyunda ne yapacağım? Hep beni çevir şuraya git diye, şuraya git diye beni kandırıyor. Bir şey yok burada. Kardeşim, burada bir şey yok. Sen beni kandırıyor musun? Hiç yakışmıyor bu sana. Şuraya git diyor. Ya orada bir şey yok. Orada bir şey yok.
Hani? Hani abicim? Ha şuradan tam. Körmüşüm pardon. Aa bulduk. İyi beni kandırmadın. Ben dedim oğlum en uzun yollar her zaman en iyidir. Tamam 2 oldu bu. Bir dakika lan diğerinden deneyeceğim. Belki diğerinde de o şey gösteriyordur. O vana. Vana. Vana mı deniyor lan ben bilmiyorum ki. Gidelim gidelim. Gidelim gidelim. Döndürelim şunu. Yani biz şimdi bunları döndürüyoruz da ne olacak yani? Niye biz böyle bir şey yapıyoruz? Biz Backrooms'tan kaçmaya çalışmıyor muyuz? Neyse şuraya gidelim bari. Şuraya git diyor. Tamam gidelim. Ama uzunmuş. Ben niye koşmuyorum ki? Koşalım. Ama şimdi canavar çıkar da. Koş. Koş koş. Kaç adamım koş. Biz bir babayız aslında. Çocuğumuzu şu an korumamız lazım. Annemiz şu an bizi çok merak etmiştir. Abi üçüncü lan. Tam bir tane daha var. Umarım onu kesin var ya, onun sonuncusunu bulmak için yine canavar bizi kovalayacak. Döndür şunu. Oh. Her level canavar var mı onu biliyorum, merak ediyorum. Tamam bu şimdi sonunculuğu yapacağız. Bu bitti. Koş. Koş. Koşsana hadi hadi. İlla ben böyle yapacağım, tamam anladım. Ben bu oyunu anladım kardeşim. İlk levelde görev yoktu ama bunda olduğundan eminim. Lay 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 lay. Lay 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 lay. Ben bu Backrooms'ta kaldım, yardım edin. Di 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 din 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 di din. Şuraya da bir bakacağım. Bir şey var mı burada? Var mı? Yokmuş. Beni kandırıyor. Ha, koş. Tamam burayı anladık. Tamam burası bitti. Şu aşağıda bir şey var mı? <gasps> Atlayacaktım az kalsın. Ya dur bir ya. Sakin oyun. Sakin oyun. Böyle bir sıkıntı yok yani. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. İsa bir tane daha yol var. Oraya gideyim mi? Oraya gideyim mi? Oraya da git diyor. Tamam buraya gideyim o zaman. Tamam bu son galiba. Bu sonuncusu o zaman. Son değil mi? Umarım sondur. Oğlum şu oyunun kalitesine bak. Oo! İmdat! Okulun koridorları aynı bu şekilde bizim okulda. Abi o mavi bir yer. Git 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 git. Woo! Abo burada çok iyi lan. Bayağı rahatlatıcı ama biraz gerici biraz. Hem de çok gerici. Yukarı mı çıkacağım? Affedersiniz yukarı çıkacak mıyım çıkmayacak mıyım? Çıkacak mıyım ya? Çıkmayacağım abi. Kafam çok hızlı dönüyor benim. Alışık değilim. O ne? Aa buldum galiba. Yok lan bulmamış. Oo dinozor kemiği var. İnanamıyorum. Dinozor kemiği yani kafatasına alaka. Abi ışık yok burada. El feneri. El feneri. Burada bir şey var mı? Burada bir şey yok. Gidelim o zaman. Benim o şivanayı bulmam lazım. Abi şu leveli yapayım da videoyu bitirelim lan. Bak 15 dakika oldu, hemen bitireyim şunu. Sonra uzun oluyor izlemiyorsunuz. Size de ayıp oluyor yani. Ya cidden şuradan çıkmak zorundayım galiba. Neyse sakince çıkalım bari. Galiba o kadar zor olmayabilir.
Mi? <laughs> Şimdi şuraya çıkmak istiyorum abi ya. Hem ben koştuğum için bir. Ben sabahtan beri koşuyormuşum abi. Yok lan, yine aynı şey galiba. Evilip gitsem. Evileyim git. Evet, evileyim. Evilince daha yavaş ıs değil mi? Şöyle sakince. Sakince abicim. Sakince. Sakince, bir şey olmadan. No panik. No panik. Umarım he, tamam, şimdi düşmem. Rahatça gidebiliriz. Şöyle evele evele gidiyorum da şimdi bir şey olur. Koş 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 koş, edebilmiyorum, vazgeçtim. Eviliyor muyum şu an? Şimdi bilmiyorum tam. Hadi. Umarım beni kandırmıyordur, bak boşuna çıkmak istemiyorum. Şu lanet vanayı bulup şu videoyu bitireceğim. Vana. Bunun devamını, bu oyun kaydedilirse devamını yaparım ben bu arada. Bu arada bakacağım. Aa, çıktım lan sonunda. Aa, sonuncusu. Sonunda. <laughs> Burada niye bu kadar kalitesiz lan? Yaptım. Şimdi 4 daha bir tane daha mı bulacağız? Ana. Ana. Woo. Şuradan atlayacağım aslında var ya, video bitti diye. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Ve böylece bir Backrooms oyunumuzu bitirdik. Neyse arkadaşlar, tek yapacağınız şey abone, like, zil. Ben bu oyuna bakacağım. Bir böyle kaydedilirse belki devamını yaparım. Belki. Bu arada dur, ayarlara bakayım. Kaydetmek var mı? My menu. Resume game. Mini mini. Yani kaydetmek falan yok. Neyse arkadaşlar. Siz bir dakika devam edeceğim abi. Resume game. Resume çıkmam umarım. Resume game. He, tamam. Neyse arkadaşlar. Siz bu benim adamımdan daha iyisiniz. Atlamak istiyorum abi şimdi. <laughs> Oyun kaydedilmez ya. Atlayayım mı? Sizin için atlıyorum hadi arkadaşlar. <gasps> Sizin için. Ne? Bu bir hayal kırıklığı.